Arkadaşlar herkese yepyeni bir günden yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Şu anda 45 euroya şöyle kutular satın aldık. Burada da var tabii ki. İçinde ne var ne yok bilmiyorum. Eve gidince tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, şu anda biz eve geldik. Ürünlerimiz bu şekilde. İki tane şey var değil mi?
Ne?
Sebzelik, çekmeceli hasırdan.
Aynen.
Onu istemedik, sahibine geri verdik. Hani ne yapar bilmiyorum. Bu kadar ürünü içerisinde ne oldu, ne bitti, hiçbir şekilde hiçbir şeyden haberimiz yok. Açıklama kısmında sadece karışık yazıyordu. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım verdiğimiz paranın fazlası ürün çıkar.
Bence de.
Umarım paramızı kurtarırız. Bakalım, başlıyoruz şu anda. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şu an bu çatal bıçak seti ama tabii ki de sıfır mı değil mi olmadığını bilmediğimiz için bu çöp.
Ne oldu?
Tabii efendim.
Aynen. Böyle elektrikli yorgan var.
Köşe. Şunu köşeye çeksene.
Bunu kullanmayız.
O gitti. Şöyle elektrikli yorgan.
Elendi.
O ne? Ayakkabı tabanı mı? Neyse, hızlı hızlı geçiş yapalım.
Ayak şey yastık var.
Ha şey. Şöyle ne diyorlar buna?
Bu tam son günlük manikür pedikür seti.
Ayak şeyi, dirseği koruması. Bakayım.
Yepyeni.
Oo süper. Çok iyi.
Görümce can geliyor sana doğru. <laughs> Bu ne? Bunun ne olduğunu anlayamadım.
O bence ilk yardım şey olabilir.
Bu mu? Ama bana lazım da tansiyon şeyi.
Tansiyon aleti. Tamam, süper. Geç.
Az sonra bir tansiyonumu <laughs> ölçüyorsun gel. Oyun şeyi.
Çok güzel şeyler çıkıyor bu arada. Geçen seferki gibi değil.
Bu da işimizi görür. Yara bandı falan.
Şöyle ortaya tut da seni çekmiyorum ya.
Yara bandı falan filan.
İlk yardım çantası.
Kasa istiyorduk. Al sana kasa.
Evet. Şöyle bir şey alacaktım Action'dan, almadım.
Bu neymiş? Evet, bayağı güzel bir şey. <laughs>
Font.
Şeyler, kart. Dur kızım.
Şöyle süsle.
Bunlar
Ya Pamuk çık oradan. Senin ne işin var orada?
başka da bir şey yok.
Tamam. Şey yap.
Açalım.
Köşeye çek onları. Hadi umarım ya. Ya matkabım bozuldu. Umarım matkap tarzı bir şey çıkar.
Peru'ya ihtiyacı <laughs> olan varsa.
At çöpe gitsin. İşimize yaramaz.
Bunlar çöp.
Şöyle peruk.
Allah sizin canınıza.
Ya şey yapma, dokunma. Ne yapıyorsun?
Pamuk.
<laughs>
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Çok mu komik gerçekten? Ben komik bir şey göremiyorum burada.
Mustafa.
Yaşlandı. Evet, devam et. Ne ya?
Buz şeyi galiba.
Ya.
Bu nedir ya?
Hadi değerli bir şey çık ya. En çok istediğim şey değerli bir şeyin çıkması. Hadi lütfen.
Şampuan falan var.
Çöp. Şu ana kadar
Ayakkabı parlatıcısı.
tansiyon aleti harici iyi bir şey çıkmadı.
O da lazımdı bize gerçekten. Ventilatör sistemi. Abi o da sana geliyor yolda. <laughs>
Yani iyi.
Tuvalet şeyi. Kızım poşete mi girdin? Oo, umarım. Yok, internet kablosuymuş.
Bakayım. Şuna bakabilir miyim?
Hangisi?
Tamam, benim işime yarar bu.
Tık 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 tık.
Tamam, çok iyi. Şöyle şu priz çıktı. Yani şu anda şu kadar ürün zaten 40 euro çıktı.
Tabii. Anne!
Tamam, devam et. Pamuk da izliyor.
Ondan sonra korona biteli çok oldu ki. <laughs>
Ya, Türkiye'den getirdik bayağı. Kitap bence onlar.
Tuana, şu senlik bir şeyler var.
Büyük ihtimalle. Onları hiç çıkartma. Kitap kitap.
Buradan seçebilirsin Tuana bir şey.
Haydi.
Tuana bunu sever. Al.
Çantayı aç.
Mustafa kaybolsaydı.
Yok, bir şey çıkmadı.
Ay bu ne? Ay!
Köpük.
Allah seni. Help Mustafa sizi
Çek o kutuyu.
Tuana, böyle teyze.
Anne, wat heb je gedaan?
Evet. İşe yaramaz. Geç. Geç.
Sinek öldürücüsü. Bir şey yok.
Hep şey, sağlık şeyleri çok genelde. Devam et. Ayak tabanı daha bugün aldım ha.
Aynen.
Action'dan. Bak bir sürü çıktı. Sıfır hem de.
Bu da.
Görüyor musun? Bir sürü.
Bunda bir şey yok.
Tamam geç.
Ik had scheet gelaten.
İyi.
Ik had het poepje gelaten.
Değişik değişik şeyler var.
Maar wat is dat dan?
Ne bileyim.
Ik weet niet.
Vakum torbaları.
Abi değerli bir şey çıkmadı.
Oh, nee, ik zeg het laten.
Aynen.
Geç. Hiç inceleme. Su torbası.
Oh, wat is dat?
Cüzdanlar var ama içi boş.
Wacht even.
<laughs>
10 euro çıkaydı bari.
Waarom is er op bloed?
Bu ne? Yastık, tamam, çok iyi.
Heeft de kat gebloed?
Yastık, soğuk sıcak yastık.
Aynen kullanırım.
Oeh.
Daha sıfır bu arada.
Ah, kijk. Oh, kijk. Ah, dit is echt de bril. Wacht. Dit is voor jou. Dit is echt de bril.
Pek bir şey yok gibi yani.
Puh. Waarom stinkt het zo?
Çöp.
Yine cüzdan.
Ik dacht dat dat gewoon normale brilletje.
Oké, ik zeg het hier gekocht.
İçi boş.
Oh.
Cüzdan.
Abi boş cüzdanlar var.
Oh, het is gewoon de stank van die ding, doos.
Değerli bir şey çıkmadı.
Hiçbir şey yok.
Şu kaldı sadece.
Bunda da bir şey yok.
Jan Crayons.
Hep camdan şeyler.
Museum of Crayons.
Yok.
Original crayons.
Yani değerli olan şu ilk yardım kiti çıktı. Daha ambalajı üstünde bakın.
Aynen.
Daha poşeti üstünde. Şu güzel. Şu iyi. Şu şekilde Elektrikli şey çıktı.
Oh, maar dat
Yorgan çıktı. Daha sıfır bu arada. Onun dışında üçlü priz zaten Action'dan almaya kalksanız 7 euro var normal. 6-7 euro. Tansiyon aleti en önemli şey. Daha sıfır. Şu şekilde.
Onu kullanırız.
Görüyor musunuz? Yani şu ne kadardır şu anda?
Parası ne kadar?
Kafadan söyleyeyim, sadece bu 20 euro vardır. Hadi bu da 5 olsun. 5 yoktur da daha fazladır da. 25. Hadi bunlar da böyle. Zaten bu Action'da şu kasa kilitli. Arkadaşlar açılışımız bu şekildeydi.
Me, not one euro.
Devamının gelmesini isterseniz biz bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Niet vandaag werken.
Yorumlarda bize belirtin. Hemen hemen parayı çıkarttık gibi.
Als ik te lang in dit kijk, kan ik blind worden.
Zaten birçok şeyde çöp. Gördüğünüz gibi hazırlıyoruz çöpleri.